Zamanı gelmedi mi bırakıp gitmenin?
Kimi bırakayım amca? Nereye gideyim?
Hiç kimse bana böyle bir seçenek sunmadı Alpaslan. Senin hala böyle bir seçeneğin var oğlum.
Sunulsaydı da sen bu olurdun. Yani bu yolda yürümeye devam ederdin.
İşte sen de bir fark koy da yol yakınken.
Yol yakınken mi? Amca ben bu yolda doğdum.
Hanımefendi bizimle geliyorsunuz.
Nereye geliyorum?
İfadenize başvuracağız.
Ne soracaksanız burada sorun.
Beyefendi siz arabanıza binin.
Ne demek arabanıza binin? Dalga mı geçiyorsun?
Dalga geçiyor gibi mi görünüyorum?
Bir dakika. Alpaslan, ben babamı arıyorum.
Birazdan arayacaksınız babanızı. Buyurun.
Ama...
Ben de geliyorum.
Beyefendi zorluk çıkarmayın. Taksinize binin gidin.
Yanımdaki kadını başkasının koluna bırakıp gidecek kadar şerefsiz mi duruyorum? Çek elini bırak.
Bir dakika ne?
Bırak, bırak.
Aşk insanı öldürür.
Özlem. Özlem.
Özlem. Özlem. Özlem. Özlem. Özlem! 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 Ben o ölen kızın sevdiği adamım. Son nefesini yanında verdiği adamım. Ve onun yaşaması için hiçbir şey yapamamış adamım. Çünkü ben Ünal Bey'in koltuğunda oturuyorum. Liderin koltuğunda.
Sen kimsin lan? Züppe. Ha? Orada oturuyorum. Burada oturuyorum. Bir de kalkıp şirket yönetecekmiş. Sevkiyat yapacakmış. Kime güveniyorsun? İki istihbaratçının gazına geldin, onlara mı güveniyorsun? Yoksa iki amcanın kabadayılığına mı güveniyorsun? Masada lider mider yok. Toplantı bitmiştir.
Benim adım Alpaslan Çakırbeyli. Façalı Haşmet'e söyle. İlyas Çakırbeyli'nin intikamı tüm Façalılar ölene kadar devam edecek.
O şerefsizler ne istiyorlarsa ver.
Bu şerefsizler benden ancak bir şey alır. Canımı. Canım sana fedadır amcam.
Efendim buradan bir an önce ayrılmamız lazım.
Gidin buradan. Gidin.
Alpaslan, iyi misin?
Gidin buradan, öleceksiniz.
Bu can bu vatana fedadır. Bundan sonra fedailerin başı sensin.
Kaza oldu herhalde.
Tuzak bu Özlem yat. Özlem! Özlem Zeyno'yu al, arkaya koş.
Çıkamam Alparslan.
Özlem! Bak lütfen sakin ol. Zeyno için bunu yapmamız lazım. Başka şansımız yok. Hadi. Hadi. Özlem! Özlem! Özlem hadi!
Alparslan!
Özlem!
Benim için uygun değil.
Şimdi defolup git buradan.
Bununla gitmek isteyen varsa bilsin ki
Bir daha bu eve geri dönemez.
Onu buraya ben getirdim. Beni de mi kovuyorsun?
bunu bu hale getirenlerin adresini belli ki sen vermişsin.
Seni de kovuyorum.
Bununla yoluna devam edersen güzel bir dünyan olur. Burada olmasa bile öbür tarafta olur. Bununla devam edersen bir davan varsa, adalet üstüne yaşarsan, duvarda resmin olmaz ama alemde ismin olur.
Seçtim diyorsun.
Evet.
O zaman sana bir nasihat daha. Kimsenin sana yol vermesine müsaade etme. Yol verilen adama nereye fethederse etsin Fatih demezler. Fatih odur ki yolunu kendi açar. Yol bulamazsa dağdan gemi indirir, Fatih olur.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.